Eğitim yılı mevcut sorunlar. Yeni öğretim yılı başladı. Yüz yüze eğitim inşallah kesintisiz sürecek. Öğretmenlerimize, öğrencilerimize ve velilerimize hayırlı uğurlu olsun. Üstadın ifadesiyle eğitim şart ve çok önemli. Ama sağlık daha bir önemli. Pandemi dönemi geçmiş değil. Bunu unutmamalıyız. Kurallara uyalım, uymayanları uyaralım, hijyenik ortama hassasiyet gösterelim ki yarınlarımız bugünden daha güzel, huzurlu ve mutluluk getirsin. Nitekim Profesör Doktor Alper Somer uyarıyor. Bu kış çocuklarımız açısından çok zor geçecek. Nereden biliyoruz? Çünkü yazı çok kötü geçirdik. Sadece Covid değil, diğer virüs enfeksiyonlarından da korunmak açısından mesafe ve hijyen kurallarına uymak bu yılda önemli. Peki Milli Eğitim Bakanlığı'nın mevcut hali durumu öğretim yılına ben hazırım ya da biz hazırız diyebiliyor mu? Bu yılki öğretim yılı geçmiş dönemlere ve öğretim yıllarından farklı bir yenilikler getirecek mi? Hep ifade edip ısrarla vurgulamışımdır. Şöyle ki, sınav odaklı eğitim sisteminden ne zaman kurtulacağız? Bunun yerine öğrenim, öğrenci ve yaşam odaklı eğitim anlayışının hakimiyeti getirilmez mi? Bizleri eğitim ve öğrenim noktasında sağlıklı kılmaz mı? Sistem dünden bugüne gelen, taşınan, ağır çözümsüz bırakılan sorunlar yumağı içerisinde debelenip duruyor. Yamalı bohça misali. Çözüme odaklı zafiyetler yaşıyoruz. Sorunların başında derslik ve öğretmen açığı ve tabii ki müfredat geliyor. Her ne kadar son yıllarda önemli merhaleler kat edilse de halen çile dolu. Hem derslik açısından hem de atama bekleyen binlerce öğretmenin varlığı noktasında öğretmen açığı ve milli yerli olma noktasında bir asırdır kimlik bulamayan eğitim müfredatımız. Mesela köy okulları hatırı sayılır noktada altyapı yönünde gelişme kaydetti. Ama gel gör ki iş öğrenime gelince çıkmaz sokak misali atıl. Tarım işçisi olarak çalıştırılan binlerce çocuk öğrenimden mahrum. Ki salt kırsal değil şehir ve ilçelerde de etkisi var. Ders kitapları, müfredat programındaki uyumsuzluk, sınıf mevcudiyeti, taşımalı eğitimler, sorunlar yumağı. Hepsi aslında eğitimdeki eşitsizliği de manşete taşıyor. Kırsalda böyle, şehirde böyle olur mu diyerek. Burada bir not düşmek istiyorum. Sanırım 2005'li yıllardı. Sadece Merkez Bağlar ilçemizin kırsalında lisede öğrenim gören 1500 öğrencinin ne gariptir ki okuma yazma bilmediği rapor edilmişti.
Tarlada, bayırda, çobanlıkta mevsimlik işçi olarak çalışınca öğrenime zaman mı kalır? Okul idarecileri de hatıra mı katıra mı binaen mi ver diplomayı gitsin ya da okula bela olmasın mantığı. İşte bu öğrencilerin de okumaya, eğitime ve öğretime ulaşmasında devletin sosyal devlet anlayışı daha bir geniş düşünmeli artık diyoruz. Benim her eğitim ve öğretim döneminde mevzu ettiğim ama bir türlü gelen giden idarecilerin hangi fikre ve zikre hizmet ettiğini anlamadığım şekilde okulları tadilata almalarındaki zaman dilimi. Koca yaz tatili dönemi bitiyor. Bakım ve onarıma okulların alınmasına ilişkin ihaleler yapılmıyor. Ama okulların açılmasına birkaç hafta kala bakıyorsunuz ki peş peşe ihaleler yapılıyor. Ve bu ihaleleri alanların da ekseriyeti bildik kişiler. Ülke genelinde olduğu gibi Diyarbakır'da da yüksek oranda tadilata alınan okullar var. Bu yıl geçici formül üretildi. Tadilatta olan okullara taşımalı eğitim sistemi uygulanacakmış. Bu ne kadar sağlıklı olacak? Öğrenciler okula ulaşımda hangi imkanlara sahip edilecek bilinmezlik içeriyor. Gelirsek taşımalı eğitim sistemindeki ulaşım ve iaşe meselesi. Rant odaklı bir işlem ne yazık ki bu kulvarda dün olduğu gibi bugün de haşin bir icraata sahip. Birkaç gün önce yazdım. Diyarbakır'a özgü. Ciddi ve vahim pis kokular geliyor. Öğrenci taşıma ihalelerinde şaibe ve taşımalı eğitimden yararlanacak öğrencilere dağıtılan öğlen iaşelerinde diye. Bir hegemonya hakimiyetiyle bu kulvarda tekelleşenler var. Yıllar yılıdır dokunulmaz olarak bu işi yürüten tek kişiler bunlar. Feodal ve siyasi nüfus. Bu yıl yaşanmasın dedik. Merkez ilçelerle kırsaldaki 3 büyük ilçede not düştük. Ama aynı tas aynı hamam misali. Bu faslı önümüzdeki günlerde genişleteceğim. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı'nın diğer mevzular kadar bu mevzuda da Fransız takılmasındaki sırrı ifşa etmek için. Vahim bir noktaysa eğitim sistemi her geçen yıl daha fazla paralı hale geliyor. Paran varsa okursun, paran yoksa okuyamazsın. Milyonlarca öğrenci velisi çocuklarını okutabilmek için bütçelerine göre çok yüksek rakamlarla harcama yapmak zorunda bırakılıyor. Beri yanda devlet okullarına, yurtlarına ayrılmayan eğitim bütçe kaynaklarının eğitim yatırımları yerine özel okullara çeşitli adlar altında teşvik adıyla transfer edilmesi de büyük bir handikap. Herkese eşit ve parasız eğitim hakkı hayata geçirilmeden, bunun için ülke çapında kamusal eğitim ve uygulamaları için somut adımlar atılmadan eğitimde eşitlik sağlanamaz.
Tepe anlayış bu şekilde seyrederken yerelde de birçok okullarda özel sınıf muamelesiyle vaziyet kısmi olarak paralı eğitim olarak işlettiğini söyleyebiliriz. Sisteme uymak. Öğrenci, veli seçiciliğiyle devlet okulunda açılan bu sınıfların son dönemlerde yaygın hale geldiğini görüyoruz. Diyarbakır'ımızda da çok. Her ne kadar okul idarecileri ve bazı öğretmenlerin rolü yüksek oranda varsa da işi genelleştiren geliri yüksek velilerin kategorisel düşünceleri vaziyeti körüklüyor. Bu arada öğretmenlik meslek kanunu sadece kamuda çalışan öğretmenlere yönelik olarak ve dar bir çerçevede olması da eğitimdeki eşitsizliğin bir başka yönünü ifade ediyor. Şöyle ki, özel sektörde çalışan öğretmenlere yazılı sınava katılma hakkı tanınması bu eksikliği gidermediği gibi ÖMK ve yönetmenlik içerik olarak son derece sığ ve yetersiz kalmaktadır. Geçtiğimiz aylarda sözleşmeli öğretmen alımında yapılan sözlü mülakat sonuçları açıklandığında yazılı sınavdan yüksek puan almasına rağmen çok sayıda öğretmenin düşük sözlü sınav puanı verilerek elendiğini göz önüne aldığınızda sağlıklı bir hal olmadığı görülüyor. Genel idari hizmetler, teknik hizmetler, memur, şef, yardımcı hizmetler sınıfında ve İşkur'un toplam yararına program bünyesinde çalışanların yıllardır en temel ekonomik, sosyal ve özlük haklardan yoksun olmaları da önem arz edici bir sorun. Ki eğitimcilerin ve eğitim alanında faaliyet gösterenlerin sorunlarının da şeffaf ve çözüm getirici ortamda tartışılmadığı gibi talepler de göz ardı ediliyor. Hasılı kelam, eğitim çok yönlü bir değişim ve dönüşüm neşterine ihtiyaç duyuyor. Çünkü mevcut sistem her yönüyle arızalı. Eğer ki bugün nesiller arasında uçurumdan söz edip şiddeti, terörü, uyuşturucu ve gayri ahlaki yaşam koşullarından muzdaripsek, bunun vebali verilen eğitimden gelmektedir. İlkokuldan başlayıp üniversite ve sonrasındaki hayat kadar geçen zaman diliminin de sınav, mülakat ve ölçü sınırları içerisinde yer alması da hayatı vahim, bunaltıcı açmazlara mahkum ettiği gerçeğine gözleri yummamak lazım. Onun için eğitim sınav yarışıyla değil, öğrenci ve yaşama mekanizmasıyla imkan olmalı. Yukarıda kısmi olarak değindiğimiz ki veliden öğrenci kayıt parası, kırtasiye, okul aile birliklerinin veli söğüşlemesi ve son yıllarda siyasi ile ideolojik kutuplaşmanın körüklendiği halleri de göz önüne aldığımızda derin bir boşluk söz konusu.
Her öğretim yılında ifade ettiğim gibi yeni bir öğretim yılına girerken var olan eğitimdeki ciddi sıkıntıları en etkili şekilde çözme ve çözebilme iradesinin ortaya konulması gerekirken maalesef halının altına süpürüyoruz. Bugün on binlerce lise öğrencisi ya açıkta ya da istemediği okulda eğitim görüyor. 14-15 yaşındaki çocuklar sokağa bırakılır mı? Açık lise adı altında onları adeta kaderlerine terk ediyor, suç şebekelerine yemlik yapıyoruz. Ki eğitimde küsen öğrencilerin sayısı korkunç rakamlarla ifade ediliyor. Biz bunları dile getirirken de eğitim camiasından kısmi olarak destek görsek de idareciler, kent yönetimi ve siyasilerse hoşnut olmuyorlar. Netice itibariyle sorunlar ötelenerek ya da halı altına süpürülerek çözülmez. Hele hele parlak sözler ve vaatlerle hiç çözülmez. Sorunlardan kurtulmanın yolu onları doğru tespit edip bir an önce çözüme kavuşturmaktır. Ki genel baktığınızda çözülmeyecek sorun yoktur. Yeter ki salih amel noktasında sorunu çözme hakkaniyetiyle istensin. Öyle inanıyorum ki ağzını açan herkes daha iyi bir eğitim istiyor ve maddi ve manevi olarak her türlü desteği sağlamaya hazır. Ki burada gerisi eğitimcilere ve eğitime yön veren kurumlara kalıyor. İşte onlar da bu misyonu layıkıyla yerine getirdiklerinde sorunlar kendiliğinden çözüm moduna girer. Çünkü bu başarı ülkenin ve nesillerin yarınlarının aydınlık olacağına teminattır. Keyifli, sağlık ve bir o kadar da başarılı bir öğretim yılı dileğiyle. 12 Eylül ve bugün 12 Eylül. Demokrasinin en vahşi, en şirretli ve kara lekesidir 12 Eylül darbesi. Kenan Evren, Türkiye'yi her yönüyle şiddetin, kanın, gözyaşının inkar ve asimilasyonun cenderesine sokup vahşi bir vesayeti ikmale getirdi. İnsan haklarını, özgürlüğü, eşitliği ve bağımsız hürriyeti askıya aldı. Anayasayı kaldıran darbeciler ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni lağvederek antidemokratik faaliyetlerine hız verdi. Ülke genelinde sıkı yönetim ilan edildikten sonra sivil toplum kuruluşlarını hedef alan darbeciler Türk Hava Kurumu, Çocuk Esirgeme Kurumu ve Kızılay dışındaki dernekleri kapattı. 650 bin kişi gözaltına alınıp işkencelerden geçirildi. 210 bin davada 230 bin kişi yargılandı. 7 bin kişi için idam istendi. 517 kişi ölüm cezasına çarptırıldı. 50 kişi ise dar ağacına çekildi. Yaşı küçük olanlar büyüdükten sonra idam edildi.
14 bin kişi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığından çıkarıldı. 30 bin kişi sakıncalı olduğu iddiasıyla işinden edildi. Ve 12 Eylül Anayasası'yla kendilerini birer kahraman, kurtarıcı ve dokunulmaz kıldılar. Ama darbeden 32 yıl sonra değişen yasa ve anayasa maddeleriyle dokunulur oldular. Ki hakim karşısına çıkan darbeci generaller Kenan Evren ve Tahsin Şahinkaya yargılandı. Ancak yargılama sürecinde öldükleri için dava düştü, hak ettikleri cezayı görmediler. İşte bugün bu vahşi sürecin seneyi devriyesindeyiz. O günden bugüne demokrasiyi askıya almak isteyen olmadı mı? Hem de 12 Eylül'den iki sivil yönetim sonrası. İşte 28 Şubat 2007 e-muhtıra, aralardaki sızmalar ve 15 Temmuz başarısız darbe girişimi. Yani mevcut ülkenin hali durumu ve demokrasisi tarihsel seyirde hep dış orijinli, yetme iyi çocuklar tarafından sürekli prangalanmıştır. Çıkarılan dersler var ki 15 Temmuz'da halkın verdiği ders bunun göstergesidir. Artık iyi çocuklar yok. Yerli ve milli, atasını, tarihini, geçmişini bilenler var. Onun içinde bir daha karanlık tünellere sokulmak isteyen zihniyetlere karşı darbeler ve darbeci siyaset bütün yanlarıyla halka anlatılmalı ve aydınlatılması gerekir. Yoksa herkes kendi dönemine özgü bendensin hesabını yapmaya dün olduğu gibi bugün ve görünen o ki yarın da öyle deyip bakacak. Günün sözü. Eğitimin kökleri acıdır ancak meyveler tatlıdır.